Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Biz artık dönüyoruz bugün. Dönmeden önce bir önceki videoda Gotto diye bir dondurmadan bahsetmiştim. Hemen şurada. Buranın en meşhur dondurmacısı ve çok övüyorlar. Şimdi oraya gideceğiz. Dondurma yiyeceğiz. Bir tadım yapalım. Lezzeti nasıl bakalım, size de söyleyeyim. Fiyatlarını söyleyeyim. Hemen fiyatlarına bakayım. Size videoyu çekeyim. Arkadaşlar dondurmamızı aldık. Dondurma kornette veriyor. Topu 3 euro, 2 top olarak 6 euro verdik biz. Eğer ekstra sos isterseniz de 0.50 cent veriyorsunuz. Bir sürü sos var. Fındık sosu, çikolata sosu gibi bir sürü sos var. Onları 0.50 veriyorsunuz. Adı Gotto. Şimdi tat bakayım.
Şöyle bir poz alalım.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Evet, şimdi tadına bakıyorum.
<laughs> Hadi bak bakayım tadına.
Biz Antep fıstıkla karamel aldık. Bunu çok övüyorlardı.
Aynen.
Şimdi tadına bakalım. Karamelin rengine böyle gözüktüğüne bakmayın. Bizde kahverengi oluyor. Ben bir tatsız mı olacak diye düşünmüştüm ama efsane arkadaşlar.
Allah Allah. Merak ettim. Fıstık nasıl?
Nice.
<laughs>
Hemen denemelisin. Hemen. Sakın yemeden dönmeyin.
Dur bakayım.
Sakın.
Neymiş lan? Arkadaşlar süper. Süper. Tamam, biraz topu pahalı olabilir ama.
Yani Moritz'ten 1000 katı iyi.
Aynen, Kotor'da Moritz'te yemiştik.
Ama çok güzel. Yani bu yenmeli abi.
Kesinlikle daha iyi.
Gerçekten yenmeli.
Arkadaşlar kesinlikle kaçırmayın.
Sen de ye oğlum. Sen de ye.
Gerekirse bir top alın, tadına bakın ama kaçırmayın. Tadına bakın.
Güzel.
Nasıl, güzel mi?
Beğendin mi?
Beğendi demek ki.
Aç.
Yapıyor.
Ha?
<laughs> Şimdi biz Tiran'a yola çıkıyoruz. Burada bir tane daha Pekara önerdiler bize. Birazdan da oraya gideceğiz. Biz şimdi Old Town'u gündüz gözüyle görelim, Budva Old Town'u.
Böyle yap bak.
Giderken yolluk içinde o Pekara'dan alacağız. Size oradaki fiyatları da gösteririm. Onu da övdüler. Zaten dediğim gibi ucuza yapmak istiyorsanız Pekara'lardan alışveriş yapabilirsiniz. Sabah diyebilirsiniz, öğlen diyebilirsiniz, akşam diyebilirsiniz. Bunda hiç problem yok. Hadi devam edelim. Şimdi dondurmamızı yedik arkadaşlar. Yine Old Town'a geldik. Bir gündüz gözüyle görelim istedik.
Yine gündüz gezelim.
Kotor güzellik olarak kesinlikle daha güzel. Ama Budva'da da tatil yapılır yani.
Evet, tatil yapıyorsan sıkılmazsın burada.
10 numara. 10 numara tatil yapılır burada arkadaşlar.
Zaten gündüz denizlerde geçiyor.
Aynen öyle. Bir de ucuz tatil yapmak istiyorsanız her defasında söylüyorum bunu ama aklınıza yerleşsin diye söylüyorum. Pekaralar. Yani Pekaralarda günde toplasanız eğer 3 öğün yerim derseniz kahvaltıya tek kişi olarak söylüyorum. Kahvaltıya en fazla vereceğiniz 2-2,5 euro. Ve öğlen en fazla vereceğiniz yine 3 euro falan. Yani günde toplamda 10 euro yemezsiniz.
Eğer ucuza tatil yapmak istiyorum diyorsanız, uygun yapmak istiyorum diyorsanız, tekrar söylüyorum bak, uygun yapmak istiyorum diyorsanız Pekaralardan yiyerek 10 numara ucuz şekilde tatil yaparsınız.
Bir de şöyle,
Yani burada yaptığınız tatil arkadaşlar Türkiye'den daha ucuza bile gelebilir. Yani öyle düşünün.
eğer uçak bileti ucuz olursa her türlü Türkiye'den ucuz uyguna geliyor. Çünkü burada şöyle bir durum da var. Plajlar da ücretsiz. Çoğu halk plajı. Hiç şezlong şemsiye ücreti de vermeden tatil yapmış oluyorsunuz ki Türkiye'de zaten bunları bile <laughs> ekstra ücretlendiriyorlar.
Aynen.
O yüzden burada her türlü ucuza geliyor tatil eğer uçak biletini ucuza yakalarsanız.
Aynen öyle bak. Güzel güzel bir yere değindin.
Senin dediğin gibi pek aralardan da yersen <laughs> gerçekten günlük 10 euroya burada tatil yaparsın.
Aynen. Eğer ucuz bir bilet yakalarsanız eğer buraya kesinlikle ucuza, çok çok ucuza tatil yapabilirsiniz. Hanımın dediği gibi <laughs> plajların çoğu ücretsiz yani. En güzel plajlara ücretsiz girebiliyorsunuz.
Gül annem sen de gül.
Günde 10 euroya karnınızı doyurursunuz. Motor da kiralasanız o da günlük 10 euro olsa günde 20 euro işi bitirirsiniz.
Günlük 10 euro bile değilmiş şeyler.
Motorlar ben en son baktığımda günlük 5 euro falandı. Yani ben hani fazla fazla söylüyorum ki sonra buraya gelince şaşırmasın millet. Bakın şuna bakın. Bishop's Palace. Onun yanında şöyle magnetçiler var. Hepsi 1 euro. Hediyenizi buradan alabilirsiniz. Akşam konser var büyük ihtimal burada. Burada konser güzel olur ha. Bak bakayım. <laughs> Şu karşısı da dün gittiğimiz yer işte Mogren plajı. Şuradan yürüyor, insanlar yürüyor görüyorsunuz. Oradan yürüyorsunuz. O ileriye plaja gidiyorsunuz. O dans eden heykel de orada bir yerde böyle yürüdüğünüzde görüyorsunuz, direkt karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar şimdi Tiran'a doğru dönerken Sveti Stefan yolu üzerinde, daha doğrusu ana yol üzerinde size bahsetmiştim bir önceki videolarda. Şöyle bekleme alanlar var. Bir arkada var, bir de burada var. Burası daha iyi görüyor diye ben burada durdum. Buradan Sveti Stefan'a bakıp resim çekilebilirsiniz. Şöyle bir manzarası var buranın. Çok güzelmiş be. Plajlar da aşağıda zaten görüyorsunuz. Su inanılmaz iyiydi.
Buradan Sveti Stefan'ı izleyip manzaranın keyfine doyabilirsiniz. Budva'dan Tiran yoluna doğru giderken sağınızda kalıyor. Herkese Tiran İskender Bey Meydanı'ndan selamlar. Şimdi biz Karadağ'dan geldik İskender Meydanı'na. Bu gece uçuşumuz var. Dedik ki uçağa gitmeden önce bir Tiran'ı dolaşalım. Kısa bir Tiran turu yapalım. Fakat size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer uçuşunuz olduğu gün Tiran'a dönecekseniz, yani bu aralar gidiyorsanız o yüzden söylüyorum. Tiran'da çok yoğun yol çalışması var. İnanılmaz trafik var. 3,5 saatlik yolu yaklaşık olarak 5 saatte geldik. Eğer uçağınızı ona göre ayarlayıp direkt oraya gidelim diyorsanız bunu göz önünde bulundurun. Çünkü uçağa geç kalma şansınız olabilir trafikten dolayı. Kesinlikle erken çıkın. Erken varacağınız yere varın. Tiran'ın da meşhur İskender Bey Meydanı burası.
Alkışlar.
Heykeli de orada. <laughs> Yalnız heykelin yanına dönme dolap koymuşlar. Bu ne saçma bir şey ya.
Evet ya.
Allah için <laughs> yapısını yok etmişler ya.
İskender Bey heykelin yanına koyulur mu o ya?
Yani trafiği o kadar berbattı ki. Vallahi İstanbul'u hatırlattı bana. Bıktım yani. O kadar saçma sapan bir trafiği var ki. Tekrar önemli uyarı geçiyorum. Eğer direkt havalimanına gelecekseniz erken çıkın gelin Karadağ'dan. Eğer trenin üzerinden aldıysanız uçağınızı. Burada birkaç yere gideceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra inşallah gece uçağa binip evimize gideceğiz. Zaten Tiran'da çok gezilecek bir yer yok. Yani bir elin parmağını geçmiyor diye hatırlıyorum. Bir de onca trafik mırafik derken tamamen soğudum ben Tiran'dan. Şimdi bir ufak tur, bir yemek bitireceğiz burayı da.
Şükür yok.
Ben Karadağ için de söylüyorum aynısını. Yani sadece ülke güzelliği olarak bakmıyorum. Bunu altını çizeyim. Yani gelişmişlik olarak baktığımızda Karadağ'ın Avrupa Birliği'nde hiçbir işi yok. Hiçbir işi yok ya. Yani biz Karadağ'dan gelişmişlik açısında belki 70, belki 80 kat gömlek üstünüz. Belki 100 kat gömlek üstünüz. Yani yollar o kadar kötü ki.
Konteynerlarını falan görmedin mi?
Her şey eski ya yani.
Otobüsleri 90'lardan kalma bizim.
Yani Avrupa Birliği'ne tabii Yani ben de her Türk gibi düşünüyorum. Avrupa Birliği'ne girmek niye istemiyorum? Çünkü çifte standart davrandıkları için, bize ikinci vatandaş muamelesi yaptıkları için ben de girmek istemiyorum ama şöyle de bir şey var, Avrupa Birliği'ne girmek de kesinlikle ticaret açısından, ekonomi açısından ülkeyi düzene sokabilecek bir şey. Yani baktığınızda Karadağ'ın alınıp Türkiye'nin alınmaması yine büyük bir ayrımcılık. Tabii Avrupa'nın her zamanki yaptığı gibi.
Sefercim, yalaka olacaksın.
<laughs> Bak, <laughs> Muallime Hanım çözmüş hemen. Ne kadar, aynen, ne kadar yalaka olursan o kadar yükselirsin.
O her yerde böyle. Evet. Okulda bile şap diye müdür oluyorsun.
<laughs> Bu İskender Meydanı'nın yanında Ethem Bey Camii var. Osmanlı zamanından kalma. Ona doğru gidiyoruz. Zaten onun yanında da Saat Kulesi var. Ne kadar turistik bölge varsa hepsi yan yana burada. <laughs> Yani İskender Bey Meydanı'nı geziyorsunuz, tren bitiyor. Ethem Bey Camii burası arkadaşlar.
Şirin.
Ethem Bey Camii'nin içi böyle. İçeri girebilirsiniz arkadaşlar. Açık hanımefendilere de eşarp veriyorlar, etek veriyorlar. Hemen yanında da Saat Kulesi var, onu da göstereyim size.
Gördün mü güzelliğini?
Saat Kulesi de burada. Onun yanında da inşaat yapmışlar. Ulan yine boş bıraksanıza burayı ya. Çok güzel bir görüntü olsun.
Ben oradan.
Ne güzel camiyle Saat Kulesi yan yana. Bu arkayı da boş bırak, dümdüz olsun. Güzel bir bölge olsun. Turistler daha çok gelsin. Şimdi ben böyle yani hiçbir cezbetmiyor beni. Şöyle olması beni cezbetmiyor ya. Bu arada arkadaşlar aracı ilk videoda bahsettim zaten. Aracı Rent from Local sitesinden kiraladım. Alta yazarım ben. Oradan kiralayabilirsiniz. Önceki videomlarda da söylediğim gibi kiraladıktan sonra kesinlikle özelliklerini doğrulayın. Ben otomatik araba istedim. Manuel geldi. Resimde 4 kapı vardı. 2 kapılı geldi. Araba çok eski geldi. Böyle çok hırpalanmış bir araba geldi. Ve koltuk kaydırması yoktu. Neredeyse arka koltukta oturuyordum. Arabayı kullanmak için benim boyum da kısa, yetişemedim, kullanamadım, iptal ettim. Başka bir şirket üzerinden kiraladım. Yine aynı siteye tabi başka bir firma üzerinden kiraladım aracı. Ona da 10 euro falan fazla verdim. Arkadaşlar Tiran'dan hediyelik eşyanızı İskender Meydanı'na çok yakın bir yer var.
Sana ip lazım.
Adı şu: Argent Silver.
Burada çoğu magnet 2 euro. Haberiniz olsun.
Buraya karşılık
İçeride kar küreleri de var. Her türlü hediyelik eşya var.
Karadağ'da 6 euroydu en ucuzu.
Aynen.
Ucuz burası bir tık şeye göre.
Burada kar küresini 3 euroya aldık. Karadağ'da 6 euroydu.
Boyutları aynı.
Boyutlar aynı boyut. Aynen. Ama magnetler aynı fiyat Karadağ'la. Yani hediyelik almak isterseniz bunu alabilirsiniz. Arkadaşlar Tiran'da yemek yerleri için Alpazar yazabilirsiniz. Buraya Alpazar diyorlar, şimdi sordum. Hem pazar var burada, çerezler, merezler, klasik pazar, hem meyveler falan. Etrafında da ve yolunda da gelirken her yerinde restoran var. Yemeğinizi burada yiyebilirsiniz. Size hatta menüden birkaç bir yer göstereyim. Mesela klasik olarak pizzaları göstereyim. Küçük 350 lek, büyük 650 lek. Şöyle hesap edebilirsiniz. 600 lek 6 euro. 300 lekte, 350 lekte 3,5 euro.
Bak makarnaları göster. Grilleri göster.
Şöyle göstereyim ben size. Siz durdurup bakarsınız zaten.
Köfte tek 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 veriyor köfteyi. 60 leke tanesi.
Ha, tanesi. O büyük ihtimal şey işte. Cevap olabilir.
Cevapi gibi aynen tek tek veriyor.
Buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada her yerde restoran var.
Güzel bence, mekana göre uygun.
Ve ortamı da güzel.
Aa bak bu direkt
Gel şurada menüsüne de bakalım canım. Bak şu karşı var ya.
Konağa da bakalım, evet.
Konağa da bir bakalım.
Geri olabilir mi?
Orayı da şöyle göstereyim size. Salatalar 370 lek, 350 lek, 200 lek.
Bak böyle veriyorlar cevapi işte.
Cevabı şu.
Köfte diyor bunlar direkt. Izgara köfte.
400 lek diyor. Kaç tane var onu bilmiyorum ama.
5 tanedir büyük ihtimalle. 5-6'yı geçmez. Eğer ya da böyle tabaksa 10 tane.
Gel. 10 tanesi 400 lek olabilir.
Güzel bence.
Bu Balkanlarda yiyenler için söylüyorum. Ekmeğin arasında veya yanında ekmek böyle meze veriliyorlar ya. Biz zaten bir yerde gördük. Cevabı sadece üstüne bir soğan koyup veriyor.
Bir tutam soğan atmış o kadar.
Biz de şimdi yemek yerimizi bulalım. Size de gösteririm. Arkadaşlar şimdi yemek için Konak restorana geldik. Cevapi söyledik. Burada cevapi küp köfte gibi bir şey söylüyorlar. 10 adet getiriyor. Yanında hiçbir şey yok. Daha demin bahsetmiştim. 400 lek. 4 euro olarak düşünebilirsiniz. 140-150 lira bir şey. Şimdi onu deneyeceğiz. Gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra bir pizza yeriz. Bu büyük ihtimal doyurmaz tam bizi. Onu da çekerim size.
Allah.
Arkadaşlar köftemiz geldi.
Otur.
Şöyle geliyor 10 adet.
Otur köfte
Burası 400 lek. 4 euro. 100, 150 lira düşünebilirsiniz.
bir şey bence Türkiye'ye göre.
Aynen. Çok iyi. Bir tat bakayım hemen. Hemen tat.
Doyurucu. Hemen tadımımızı yapıyoruz.
Hemen videoyu kapatmadan. Videoyu kapatmadan hemen tadımını yap.
Hemen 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 bakıyorum. Güzel görünüyor yalan yok.
Gurme Merve. Güzel mi?
Anne köftesi.
Vallahi.
Çok iyi.
Ben de yiyeyim. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar şimdi Pizza Art diye bir yere geldik. Bir tane margarita söyledik. Fiyatı 530 lek. Yani yaklaşık 5,5 euroya yakın. Bakalım gelsin bir deneyelim. Evet arkadaşlar. Biz pizzamızı yedik. Kerem de yedi, o yüzden çok mutlu. Pizzamızı yedik. Pizzası gayet iyiydi. Odun ateşinde yapıyorlar ama böyle yani odun tadı alıyorsunuz. Yani yenir. Her türlü gideri var. Lezzeti de güzeldi. Margarita yedik biz. Tiran'da bu kadar arkadaşlar işimiz. İskenderiye Meydanı'nı gezdik. Ethem Bey Camii, Saat Kulesi falan derken yemek yedik. Şimdi arabayı teslim etmeye gidiyoruz. Sağ olsun arabayı kiraladığımız kişi de bizi havalimanına bırakacak. Konuştuk onunla çünkü dedi, ben sizi bırakırım dedi. Problem olmaz dedi. Şimdi arabayı bırakacağız. Sonra da havalimanına gideceğiz. Sonra da eve gideceğiz Allah'ın izniyle. Karadağ ve Tiran'dan bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Önümüzde inşallah bir Rize turu olacak. Onu da çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.